Alo. <clears throat> Sevgili akıl hocam, Dedoş'um. Benim alkolümdeki kan oranı yitirmeye başladı da ben üşüyorum. Yavaş yavaş donuyorum galiba.
Dur bakayım, dur dur. O şimdi kanındaki alkolle alkolündeki kan biraz karıştı. Ama aşağı yukarı aynıdır. Biraz hareket et, ısınırsın.
Heh.
Kızım be, senin dedoşun bu akşam biraz sarhoş. Seni çok merak ediyorum. Hadi dön eve be. Dön de gel hadi.
Dedem. Olmaz o. Olmaz. Bu gece bu iş konuşulacak dedem. Bak. Yeter artık da. Ha? Yetmiyor mu? Benim de hakkım değil mi mutlu olmak? Sen dedin. Kendi kendin dedin dedoş. Demedin mi bana git diye?
Dedim dedim da.
Ha? Hani ya bu geceydi ya bu gece söylüyordum ya da sonra belki de bütün bir ömrüm boyunca da söyleyemezsin, hep pişman olursun dedin. Ha? Ne yapayım ben? Yaşlı ve pişman mı olayım ben? Ha?
Tamam tamam, yaşlı ve pişman olma tamam. Çık karşısına konuş ulan. Arkandayım.
Helal benim Haşmet dedem. Edoş bak şimdi ben gideceğim. Diyeceğim ki o Doruk'un yanına gideceğim. Uy diyeceğim. Ula diyeceğim, uşağım diyeceğim. Kanka ne demek be? Kanka ne be? Manyak mısın? Diyeceğim.
Tamam tamam kızım tamam. Gazan mübarek olsun tamam.
Dedem, hürmetler. Dedem, saygılar sunuyorum size. Ellerinizden öperim dedeciğim.
Gözlerinizden öperim.
Ben bundan sonrasında tekim artık.
Ula Haşmet. El kadar bebelere yol gösteriyorsun. Kendin açıp derdini diyemiyorsun.
Doruk sarsılmaz! Of be, baby face'ine kurban oldum. Neredesin?
Buradayım.
<laughs> Oh, oh. <laughs> Aa, aşk kafası tabii benim. Aklıma geldi çocuğu görüyorum ha. Sen benim hayalimde daha mı yakışıklısın?
Yalnız Aslı'cığım ben hayal değilim.
O zaman bir tut ver, ben bir bayılayım.
Allah.
Doruk.
Evet.
Ne işin var senin benim yatak odamda?
Yalnız şu anda senin değil benim yatak odamdayız.
Oo. <clears throat> Nasıl ya? Oo. Sen o zaman tabii benim bütün o bahçede falan söylediklerimi duydun. <laughs> Değil mi canım kankim benim ya?
Yerim ama senin kankini ya.
Ben de yerim. Elma da yerim. Seni de yerim. Saçmalıyorum ben hala. Çünkü niye? Çünkü hala sarhoşum. Normalde içmem ben aslında bu kadar. Haşmet dedeyle içtik biz. Dediş de içtik. Ondan bu kadar içtim. Bir de rakı içtik. Rakıma... Ne yaptık biz şimdi?
Öpüştük. Yapacak bir şey yok. Sevgili olacağız mecburen.
Oluruz. Mecburen.
Hayırdır Haşmet Bey?
Hayırdır Azim'im? Azim'im sana bir şey diyeceğim.
Bu saatte geç değil mi? Sabah deseydiniz.
Aşk beklemez Azim'im.
Tövbe tövbe. Ne diyorsunuz siz Allah aşkına?
Azim'im bak ben seni çok seviyorum. 50 senedir seviyorum.
Haşmet Bey, sarhoş musunuz siz?
He sarhoşum. Senin aşkından sarhoşum.
Haşmet Bey, ben şimdi bu telefonu kapatıyorum.
Kapatma, kapatma kurban olayım. Ben senin elmanı yerim.
Sabah uyanınca bu yaptıklarınızdan çok utanacaksınız.
Ayvayı yedik.
Deli bu adam.
Ah Allah. Ay ölüyorum.
Leyla Hanım. Leyla Hanım iyi misiniz?
Ah, çok kötüyüm.
Ya ama ben söyledim size içmeyin, her şey tekrar nüksedecek diye. Ay yazık vallahi, bütün emeğimiz boşa gitti. Tekrar baştan başlamak zorundayız.
Çok konuşma. Hadi git bana bir ilaç al. Allah'ım öldürecek bu mide bulantısı beni.
İyi de ben nereden bulacağım bu saatte ilaç?
Ne bileyim ben. Nereden bulursan bul. Git bir nöbetçi eczane bul, bir şey yap. Ay, ay bir de bana soruyorsun. Hemşire olan ben miyim sen misin?
Son. Vallahi son. Bugünden sonra beni ancak rüyanda görürsün.
Yani şu halimize bak. Kendi evimiz dururken.